Өзіңмен таныстым, жайнаған гүлдей нұрмын сен.
Eski tarihte Türkler, yaşadıkları coğrafya gereği doğadaki güçlerle sürekli bir mücadele ve uyum içinde olmak zorundalardı. Bunun yanında Türkler gök tanrıya inanan bir milletti. Türkçe'de Tengri sözcüğünün binlerce yıllık bir geçmişinin olduğu bilinmektedir. Ancak bu Tengri inancına ek olarak içinde sürekli hareket halinde yaşadıkları ve çetin koşulları bulunan Türk toprakları, Türklerde bir de yer su inancının oluşup gelişmesine neden olmuştur. Bu yer su inancına göre doğaya ait bütün elemanların bir canı, ruhu vardı. Ve bu ruhların en kapsayıcısı da doğanın kendisiydi. Bu bakışa sahip olan ve Orta Asya Türkistan'ın zor koşulları içinde bulunan bir toplum için gökyüzü, güneş gibi kavramlar elbette önemliydi. Bu nedenle Türkler, güneşin yüzünün dünyanın kuzey yarımküresine dönmeye başladığı yıl dönümünü, yani takvimsel gün olarak 21 Mart'ı, kısaca baharın gelişini büyük bir heyecanla ve sevinçle karşılarlardı. Ergenekon destanında anlatılan Ergenekon'dan çıkış da Türklerin bahar coşkusunun ve sevincinin destan üzerindeki yansımasıdır.
Novruz bayramı hemmäňize kutlu bolsun!
Hamınızın Novruz Bayramı mübarək olsun.
Hepimizin Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Баарыңыздардын Нооруз майрамы куттуу болсун!
Hammangizning Navro'z bayrami qutlug' bo'lsin.
Nevruz, Türkistan'da binlerce yıldır kutlanmaktadır. Türkiye'deki çeşitli Türk boylarının baharın gelişini kutlamalarıyla Orta Asya'daki soydaşlarımızın kutlama ritüelleri arasında büyük benzerlikler vardır. Bugün de Orta Asya Türk ülkeleri Nevruz'u önemsemekte ve Türk tarihindeki Nevruz'un konumuna uygun bir biçimde törenlerle kutlamaktadır. Baharın gelişi ülkemizde de Orta Asya geleneğini Türkiye'ye uyarlamış olmakla birlikte sürdüren birçok yörük topluluk içinde kutlanmaktadır. Ülkemizde Nevruz resmi bir havada kutlanmamaktadır. Dahası bir takım etnikçi, bölücü, eşkıya, terörist tayfasının bir propaganda malzemesi olarak da öne çıkmaktadır ve Nevruz adı geçtiğinde böyle bir bakışla bakıldığı da olmaktadır. Oysa terör örgütünün iddiası olan Nevruz yalnızca Kürt bayramıdır söylemine Türk tarihi yeterince açık bir cevaptır.
Binlerce yıl sonra Nevruz yalnızca bizim bayramımızdır diyerek 21 Mart'ları talan, terör propagandası, yağma ve silahlı molotoflu gösteri günlerine dönüştürenler, Türk tarihinin araştırılmasıyla karşılaşılması kaçınılmaz olan Bahar Bayramı gerçeğinden sonra bu kez de evet, Nevruz hemen hemen her millette vardır ama yalnızca bizim Nevruzumuzda özgürlüğe vurgu yapılır diyerek komik duruma düşmüşlerdir. Çünkü binlerce yıllık Ergenekon destanı, Türklerin Ergenekon adı verilen yurttan çıkmak zorunda kalıp bunun için Demir Dağı eritmek üzere organize olup el birliği etmelerine varana kadar tam bir özgürlük arayışı ve uğraşı betimlemektedir. Türkiye'miz Nevruz'a hak ettiği önemi yeterince verememektedir. Oysa Türkistan ülke ve topluluklarıyla ortak ve eş zamanlı planlamalarla Nevruz bayramlarında çeşitli Türk dünyası ortak etkinlikleri düzenlenebilir. Bu ülkeler birbirlerine kültür ve değer tanıtımı yapabilir, sanatsal, edebi ve benzeri etkinliklerle kültürel etkileşim arttırılabilir. Türk dünyasının üniversitelerinin haricinde ayrıca Türklüğe hizmet amacı taşıyan çeşitli sivil toplum kuruluşlarının etkileşimlerinin sağlanması, gelişmesi adına bu kurum ve kuruluşlar çok çeşitli etkinliklerle Türklük söylem ve duygularını çoğaltmalıdır. Aksi halde madem Nevruz binlerce yıldır bayramınızdır, öyleyse Türk destanlarını anlatan, yer suyu anlatan kaç romanınız, kaç uzun metrajlı sinema filminiz var sorusuyla karşılaşabiliriz. Bu nedenle Başbuğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün de değindiği gibi yaptıklarımızı asla yeterli görmemeliyiz. Biz Nevruz'a sahip çıkmadıkça onu kullananlar çok sayıda ve çok çekincesiz olacaktır. Ve unutmayalım ki Nevruz Türk tarihinin yokluğu düşünülemez bir parçasıdır. Biz zararın neresinden dönsek kar olduğunu düşünüyoruz ve bu konuda da silkinmemizin, yani Türk olarak kendimize dönmemizin kurtuluş reçetemiz olduğunu belirterek hepimizi bu reçeteye çağırıyoruz. Baharın gelişi Nevruz Türklüğe kutlu olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.